Âsım Bey'in fıkrasıdır. 31. Mektubun 4. leması olan Minhac-üs Sünne elhak çok kıymetdar ve emsali bulunmayan bir risale-i şerifedir. Takdir ve tahsine bihakkın elyak, medh ü senaya şayeste olup, ne kadar medih edilse yine azdır. Her gören ve her okuyan ve dinleyen meftun oluyor. Hatta meşrepçe Alevilik, Sünnilik cihetinde müfrit olanlar bile son derece takdir etmektedirler. Müfrit meşreplerin birbirine karşı adamları dahi hiç itiraz edemeyip münakaşa kapısı açamıyorlar. Asım. Ahmet Hüsrev'in fıkrasıdır. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin meşrebini izah edip noksaniyetini beyan eden nurlu beyanatınızdan çok istifade ettim. O meseleye ait evvelki dersinizden anlayamadığım cümleler ve karanlık noktalar bu defa başka bir tarza çevrilerek karşıma çıktığını hissettim ve güzel yüzlü hakikatlarını görmeye başladım. Elhak çok tefeyyüz ettim, kardeşim Re'fet Bey ile beraber okuduk. Üstadımıza minnettarane teşekkürler ettik. Cenab-ı Hak size layık olduğunuz ecri kesiri ihsan etsin. Amin. Ahmet Hüsrev. Babacan Mehmet Ali'nin fıkrasıdır. Ey benim ruhu canım üstadım hazretleri! Size karşı hakkıyla talebelik vazifesini ifa edemiyorum ve Risale-i Nur'a tam hizmet edemiyorum. Çünkü Risale-i Nur'la tezahür eden kuvvet-ü kudret, zekavet, esrar-ı envarı düşündükçe, tefekkür ettikçe kendimden geçip bihuş kalıyorum. Öyle yüksek yerlere çıkamıyorum. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın izniyle kullarına bahşetmiş olduğu en kıymetdar cevahirden 1000 kat ziyade kıymetli bulunan Kuran-ı Hakîm'in sırlarını izhar eden risalelerden gücüm yettiği kadar istifadeye çalışacağım. Gündüz derdi maişetle vakit bulamadığımdan gecenin bir kısmını o nurlarla ışıklandıracağım. O nurları yazdıkça kalemim ve kalbim gayet şirin ve ruhani bir sevinç hissediyorum. Cenab-ı Hakk'a nasıl hamd ve şükredeceğimi bilemiyorum. Bazen o Risale-i Nur'un envarına karşı ihtiyarım elimden gidiyor. Gafletli geçmiş zamanımı düşündükçe mahzun ve mükedder bulunuyorum. Bu nurları bulduktan sonra istikbalimi gördükçe kahkaha ile gülüyorum, ferah oluyorum ve müferrah oluyorum. 15 senedir böyle bir hizmeti arzu ediyordum. Dünyanın çok safahat-ı hayatını ve zevkiyatını gördüm. Bu ebede karşı arzuyu tatmin ve işba etmiyordular. İşte tam o arzuyu tatmin ve temin edecek gıdayı Risale-i Nur'da buldum, elhamdülillah. Şimdiye kadar nefsim dünyanın zahiri zevklerine kapılmış ve beni diğer bir alemin zindanlarına kadar sevk etmeyi kurmuş ve bir derece muvaffak olmuştu ve bana binmişti. Şimdi ve huve alâ külli şeyin kadir olan Cenab-ı Mevla ve Tekaddes Hazretlerine hadsiz hamd ve şükrediyorum ki Said isminde bir zatın vasıtasıyla esrar-ı Kur'aniyeyi benim imdadıma yetiştirdi.
Nefs-i emmarenin o beliyesinden kurtuldum. 15 senedir hakikate giden yolu aramak için çok kapılar çaldım. Çoklarında dünyaya ait zinetleri gördüğümden geri çekildim. Fakat lillahil hamd tam bir kapı buldum. Cenab-ı Hak beni o kapıya tam hizmetkar yapıp sebat versin. Bu zulmetli asırda hakaik-i imaniyenin envarını neşreden Risale-i Nur, ne derece parlak olduğu ve herkese menfaatli bulunduğu inkar edilmez. İnkar edilse bilmemezlikten ve anlamamazlıktandır. Anlayana sivrisinek saz gelir, anlamayana davul zurna az gelir. Cenab-ı Hak gözlerimizin perdelerini kaldırsın, hakaiki hakkıyla bize göstersin. Amin. Babacan Mehmet Ali. Binbaşı Âsım Bey'in fıkrasıdır. Muhterem üstadım efendim, her defa olduğu gibi bu kerre de namüstehak olduğum halde hakkı fakiranemde lütfu ibzal buyurulan iltifatat-ı bi nihaye bu fakiri mest ediyor. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Ancak Cenab-ı Lemyezel Hazretlerinin lütfu keremü ihsanına hamdü şükrü sena ederek Risale-i Şerifelere sarılıyorum. Ve lezzet alıp siz üstadımı karşımda ve yanımda bulup mütehayyir ve mütefekkir olarak bahri sürura dalıp gidiyorum. Ve bu halin devam-ı tezyidini eltaf ve inayet-i sübhaniyeden niyaz ediyorum. Nasıl etmeyeyim? Ya Hazret, fakire bunca iltifattan başka, hele bu defaki lütufnamelerinin başına birçok tavsiften sonra, hizmet-i Kur'aniye'de kuvvetli arkadaşım ve tarik-i hakta ve ebed yolunda enis yoldaşım kelimat-ı latifesi, bu cihan kıymet kelamlarınız, benim gibi fakir, hakir, muhtaç bir kardeşinize karşı ibzal-i himmet buyurulması, sizin büyüklüğünüze ve daha doğrusu Gavs-ı Azam Şeyh Geylani Kuddise Sırruhul Ali Hazretlerinin teveccüh, dua, himaye ve muhafazası olduğuna nasıl iman etmeyeyim? Nasıl ki bu defa Gavs-ı Azam'ın ihbarat-ı gaybiyesi Risale-i Şerifesini gördüm, okudum, yazdım. Gavs-ı Azam, azam-ı aktab olduğunu bilir ve kalben tasdik ederiz ve ziyade muhabbet etmekteyken bu defa bu kanaat, bu muhabbet tasdikimi kat ender kat ziyadeleştirdi ve takviye etti. Ve Hazreti Şeyh'e iman ve muhabbetimi habl-i metin ile bağladı. Nasıl bağlanmayayım? Bu keramet ve ihbar-ı gaybiyesi ki hakikat fışkıran ve ruha hayat bahşeden sözleri söyleyen, haber veren öyle bir sahibi menba-ı keramat ve hakikat olan Hazreti Gavs-ı Azam, üstadımın üstadıdır.
İşte bu keyfiyet, üstadıma olan incizap, merbutiyet ve teslimimi bir kat daha tarsin etti ve yıkılmaz ve tahrip edilmez bir kal'a hükmünü aldırdı. Madem bu fakir, bu muhkem kaladayım, hariçten ve hiç kimseden pervam yok ve haricin taarruz ve kıyamına da mukabil taarruz ve hücumlar his ve kuvvetini elde ettim. Lütfu inayet ibariyle Gavs-ı Azam'ın teveccüh ve duasıyla siz üstadıma kavuştum. Hâzâ min fadli Rabbi. Bari Teâlâ ve Tekaddes Hazretlerinden dilerim ve niyaz eylerim ki ahir ömrüme kadar bu yolda hat ve endaz olayım ve buyurulduğu gibi sıddık, fedakâr, hakiki ahiret kardeşiniz ve hizmet-i Kur'aniye'de kuvvetli arkadaşınız ve tarik-i hakta ve ebed yolunda enis yoldaşınız olma bihakkın kesbi istihkak ve liyakat edeyim. Ve minallahi tevfik. Ya Üstad-ı Ekrem'im, size yani Risale-i Nur'a hüsnü hat ve daha doğrusu tazim, tekrim, hürmet, samimiyet, muhabbet ve teslimiyetimin binde birini takdim edemiyorum. Aciz kalemim ve lisanım, hissiyat ve ruhumun tercümanı olamıyor. Ruhumun siz üstadıma karşı incizap ve mahbubiyeti %5 şahsınıza karşı ise 95'i neşri envar-ı hakikat ve dellallığında bulunduğunuz Kur'an-ı Hakim şerefine tazim ve tekrimdir. Öyle kanaat ve imanım var ki sizin nur ve hakikat fışkıran sözleriniz Kur'an-ı Hakim'den muktebes tefsiridir. Takdir, tahsin, methü sitayiş etmeyen ve muhabbet ve merbutiyet beslemeyen insan değildir ve daha doğrusu merdud-u ilahi ve peygamberi olanlardır. Cenab-ı Halık-ı Lemyezel Hazretleri bu gibilere de tarik-i hakkı nasibedar eylesin. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Sevgili üstadım, hemşirenizin hastalığının had devresi geçmiş, evvelce arz etmiştim. %20'si mevcuttur. Henüz yataktan kalkmadı. Kuvvet ve iktidarı yok. Namaz kılabiliyorsa da vücudu titremekte ve ara sıra arızaya maruz kalmaktadır. Lehul hamdü vel minne. Çok şükür Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremine ve bugününe mazinin sıkıntı ve elemi geçti. Hâli hazırına şükür ve istikbale tevekkülle meşguldür. Ve siz üstadıma dualar ediyor ve diyor ki, şu nur ve hakikat-ı Kur'aniye Risale-i Şerifeleri imdadıma yetişti. Hele 31. mektubun ikinci lemasındaki sabır ve tahammül ve şükür bahsine o kadar bağlanmıştır ki, mezkür Risale-i Şerife'yi evvel ve ahir ve bilhassa hastalığı sırasında müteaddiden fakire okutmuş ve Cenab-ı Hakk'a hamdü sena etmiş ve diğer üçüncü lemayı vesaire Risale-i Şerifeleri okutup dinlemekte ve gözyaşları dökmektedir. Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi. Bunlar ve diğer Risale-i Şerifeler Hakikat fışkıran, nurlar saçan bir feyizdir. Şu kadar diyebilirim ki, ehli dalalet ve bid'aların en ileri gidenleri ve mülhitlerin en şenilerini bile imana getireceğine kanaatim var. Yeter ki ruhuna nüfuz edebilsin. Çok şükür sevgili üstadımızın sayesinde ve teveccüh ve duasıyla bu nurlardan mütenevvir ve mütenaim oluyoruz. Hele Gavs-ı Azam Şeyh Geylani Hazretlerinin keramat ve ihbarat-ı gaybiyesini hemşireniz o kadar lezzet ve muhabbetle dinliyor ki, 3 sene evvelisi hastalığa tutulduğu vakit, o halinde ve kısmen aklı başında olmadığı zamanlar, bahçede ağaçların dallarını tutup, "Ya Abdülkadir Geylani, ya Veysel Karani, medet!" diye bağırıp sallanıyordu. Bu defa keramat ve ihbarat-ı gaybiyesini mufassal surette görmeye ve dinlemeye muvaffak oldu. Bu Risale-i Şerife fakire de ziyadesiyle tesir etti, sürur ve gözyaşlarını akıttı ve akıtmakta sa'yu gayret etti. Mahmidet ve şevkimi artırdı, şükrümü nasıl ifa edeceğimi bilemiyorum. Halık-ı Lemyezel Hazretlerine karşı vazife-i ubudiyetim noksan, iki cihan serveri Seyyidül Mürselîn, Fahri Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimize karşı ümmetlik vazifesinde kusur ve noksanım ziyade ve hizmet-i Kur'aniye karşı bir hakkın sa'yu gayret ve çalışmakta kusur ve noksanım çok olmakla beraber, fakiri siz üstadımla beraber bulundurup, hadim-i Kuran kardeşlerle birleştirip, hizmet-i Kur'aniyeden velev ki bir bahri ummandan bir katre olsun fakire hisse verilse, kendimi mes'ud ve bahtiyar addederim. Hamdü sena ve şükrüme haddü payan göremem. Bütün okuduğum arkadaş ve kardeşlerin hepsi hep takdir ve tahsin ve tasdik ediyorlar ve kanaat-ı kâmilede bulunuyorlar. Hizmet-i Kur'an'a şevku gayretleri tezayüt ediyor ve bu kafilede ve bu dairedekilere gıpta ediyorlar. Cenab-ı Halik ümmeti Muhammed'in kalplerine ilham versin, ruhlarını nurlandırsın, saadet-i dâreyn ihsan buyursun. Kardeşiniz fakir ve muhtaç Asım. Vezirzade Mustafa'nın fıkrasıdır. Üstadım, 5 vakit namazdan sonra hakkı fazilanelerinize duacıyım ve duanızı rica ediyorum. Mesleğinize ve neşrettiğiniz Risale-i Nur'a karşı hissiyatımı dilimle beyan edemiyorum. Ben ümmiyim, sair kardeşlerim gibi ifade-i meram edemem. Fakat felillahilhamd, kalp ve ruhum Risale-i Nur'un tesiratıyla intibaha gelmişler. Kalbimin intibahını rüyalarımla anlıyorum. Zaten bu gaflet ve zulmet zamanının yakaza alemini ağır bir uyku alemi ve uyku alemini ise bir derece yakaza alemi görüyorum. Onun için siz üstadıma karşı rüyalarımla size arz ediyorum.
İşte bu rüyamın hülasası şudur ki, bir camide sizinle beraber bulunuyoruz. Avlusunda bazı talebe arkadaşlarımla temizlik yapıyoruz. Bir otomobil zuhur etti. Mescidin yakınında duruyor. İçinde Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam bulunuyor. Sonra bir dere açıldı, fasıla verdi. Tabirini siz üstadıma havale ediyorum. Yalnız ben bundan hissediyorum ki, Resul-i Ekrem'in aleyhissalatu vesselam sünnet-i seniyesini ihyaya çalışan ve neşreden Risale-i Nur, Resul-i Ekrem'in aleyhissalatu vesselam takdir ve tahsinine mazhar olmuş ki, imdad-ı ruhani ile camimiz olan bu vilayete manevi teşrif etti. Fakat ehli dalalet desiseleriyle sünnet-i seniyye hizmetkârlarını müşevveş ediyorlar. Üstadlarıyla görüşmemek için maniler teşkil ediyorlar. İkinci rüyamın hülasası şudur ki, bir mezaristanın nihayetlerinde kesretli harmancıların buğday savurduğunu ve ileride iki kapılı muhkem bir kale gibi yapılmış bir saray içinde Hazreti Gavs-ı Geylani oturmuş, gayet kalabalık insanlar varmış gördüm. Ziyaret ettim, tabirini siz üstadıma havale edip, fakat bundan hissediyorum ki, mezaristan geçmiş zamandır. O harmanlardaki kesretli buğdayları savuran, bu zamandaki Risale-i Nur'un naşirleri ve talebeleridir ki, ruhların manevi rızkını yetiştiriyorlar. Hakikat tanelerini evham ve hayalat samanlarından tasfiye ediyorlar. Bu talebelerin üstadının en mühim bir üstadı olan Hazreti Gavs-ı Geylani, muhkem kala gibi bir sarayda oturduğunu ve onlara üstatlık ettiğini ve o etrafındaki kalabalık da ve kendi fazla meşguliyeti keramet-i gavsiyesiyle izhar ettiği gibi Risale-i Nur talebelerine karşı himmet ve duasıyla fazla meşgul olduğunu fehmediyorum. Ümmi talebeniz Mustafa. Hafız Ali'nin fıkrasıdır. Muhterem üstadım, birinci, ikinci sözler çok ellerde dolaştıkları için okunmaz bir haldeydiler. Keza istinsah ettim, kalbime geldi ki, acaba şu İslam ve iman hücceti olan sözlerde bir sırrı tevafuk var mı diye baktım, gördüm. Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi dedim. Anladım ki risalelerde umumiyetle bir kitle-i icaz ve şems-i sermedî'nin sönmez bir ziyâ-i hakikati görünüyor. Nasıl ki Kuran-ı Hakim bütün dünyaya insü cinne bin küsur seneden beri nida edip, düşmanlarını iskât ve dostlarını müferrah edip, hükmü kıyamete kadar bakidir. Öyle de Kuran-ı Hakîm'in hakiki müfessiri olan Risale-i Nur ve eczaları bu zulümatlı perdelerin altından kendilerini gösterip neşr-i envar ettikleri gibi inşallah bir zaman olacak zulümat perdelerini yırtarak bütün dünyaya hitap edip Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın mucize-i bahiresini ispat edecektir. Cenab-ı Hak ila yevmil kıyam neşr-i envara hizmet eden hadimlerinin teksirini ihsan buyursun. Hafız Ali.